Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte A yüz bir'de satılan uygun fiyatlı yayıncı kamerası Piranha dokuz bin altı yüz otuz beşi inceliyoruz.
Intro.
İsterseniz ürünün teknik özellikleriyle başlayalım. Cihaz Full H D görüntü kaydı yapabiliyor. Yani bu cihazda bin dokuz yüz yirmiye bin seksen piksellik görüntüler kayıt edebiliyorsunuz. Aynı zamanda üzerinde dahili mikrofon barındıran cihaz ile ekstra bir ses kayıt cihazına ihtiyaç olmadan eba, Zoom, YouTube, Twitch gibi platformlarda yayın yapabilir ve video paylaşabilirsiniz. Piranha dokuz bin altı yüz otuz beşin üzerinde bir adet menteşeli klips var. Bu klipsi kullanarak kameramızı monitörlerde sabitleyebiliyoruz.
Çok yakışıklı çıkıyor ha.
Teşekkürler. Ürünü üzerinde entegre gelen yüz yirmi santimlik U S B kablosu ile bilgisayarınıza bağlayarak tak çalıştır şeklinde kullanabiliyorsunuz. Bence yüz yirmi santimlik kablo biraz kısa olmuş. Özellikle masaüstü bilgisayarlar için. Kasanız ve monitörünüz arasında fazla bir mesafe varsa ürünü monitörünüze monte edemiyorsunuz. Cihazımız hem Windows hem de Mac işletim sistemleriyle uyumlu şekilde çalışabiliyor. Ayrıca bu kamerayla fotoğraf çekmek isterseniz de iki megapiksel boyutunda fotoğraflar elde edebiliyorsunuz. Ve her teknolojik üründe olduğu gibi ürünümüzün iki yıl garantisi var. Ne oldu?
Şunu biraz daha mı çeksem? Dur bir bakayım. Yok, hiçbir şey değişmedi. Aynıymış.
Bu ürünün en dikkat çekici noktası fiyatı. Görüntü kalitesi olarak sizin de birazdan örneklerde göreceğiniz gibi giriş seviyesi bir kalitede olsa da piyasada alabileceğiniz ürünler arasında gayet kabul edilebilir bir piyasada bu fiyat aralığını alabileceğiniz ürünler arasında gayet kabul edilebilir bir performans verdiğini söyleyebilirim. Sonunda bu cümleyi kurdum. Üzerinde bulunan mikrofonda ses kayıt kalitesi açıkçası beklentimden çok daha iyi. Ürünü sizler için deneyimlerken Twitch üzerinden bir oyun yayını yapma şansı buldum. Bu oyun yayını sırasında sesimin gayet temiz ve net bir şekilde yayına aktarıldığını gördüm. Şimdi gelin isterseniz ürünle kaydettiğim örnek görüntüleri hep birlikte görelim.
Şimdi sizlerle birlikte Piranha dokuz bin altı yüz otuz beş ile bir deneme çekimi yapıyoruz. Kamerayla şu anda ortalama olarak aramda altmış yetmiş santimetre bir mesafe var. Kameranın arkası olduğu gibi pencere, yani ortama gün ışığı vuruyor şu anda. Kameramızın gün ışığı altındaki performansı yaklaşık olarak bu. Saat şu anda beş buçuk, Ocak ayının ortalarında olduğumuzu düşündüğümüzde bir akşam güneşine tekabül ettiğini söyleyebilirim. Mikrofon performansı olarak da yine kameranın üzerindeki mikrofondan kayıt alıyorum şu an. Mikrofon performansı da altmış yetmiş santimetrelik mesafede bu şekilde. Odanın penceresinin açık olduğunu söyleyeyim.
Bu görüntüyü kendi bilgisayarımdan Monster Abra A beş üzerindeki dahili webcam'den alıyorum. Yine aşağı yukarı mesafe olarak altmış yetmiş santimetre. Ortam zaten aynı gördüğünüz gibi. Aydınlatma olarak eşit şartlarda iki kamerayı da kıyaslamanız için bu tarz bir kayıt ediyorum. Mikrofon olarak da yine bilgisayarın kendi mikrofonundan aynı mesafede bu şekilde bir kayıt almış oldum.
Ürünle ilgili yorumlarıma gelecek olursak ürünün görüntü kalitesi açıkçası pek iyi değil. Ancak herhangi bir dizüstü bilgisayar kamerasından çok daha iyi görüntü kalitesine sahip olduğunu söyleyebilirim. Örnek olarak
Ben bir Monster Abra A beş kullanıcısıyım ve dizüstü bilgisayarımın kamerası gerçekten çok kalitesiz. Buradan Monster yetkililerine sesleniyorum. O kadar para verip şu bilgisayarı alıyoruz. Böyle bir kamera olmaz yani, rezalet. yüz liralık Piranha dokuz bin altı yüz otuz beş bana kendi laptop kameramdan çok daha iyi performans verdi.
Yani bence Monster hatasını telafi etmek için bir Abra yedi falan yollamalı sana, ben öyle düşünüyorum.
Evet, şimdi Monster bu videoyu görüp bana şey yolar bir tane Canon. Al bunu da çek diye. <laughs> Bence ürünün mikrofonu da gayet güzel performans sundu. Monitörle aramızda yaklaşık bir metre mesafeden gayet net bir şekilde kayıtlar elde ettik. Toparlayacak olursam ürünün fiyatını göz önünde bulundurduğumuzda hele hele günümüz dolar kurunu da düş-
Dolar kuruldu.
kulunu yani söyleyemeyeceğim şeyi nasıl elde edeceğim bilmiyorum. Fakiriz. Özellikle de günümüz dolar kurunu düşündüğümüzde bu ürün eba, Zoom, Twitch, YouTube gibi platformlarda özellikle eba ve Zoom'dan ders anlatırken mikrofon kalitesinin de gayet yeterli olduğunu düşündüğümüzde güzel bir performans size verecektir. Örnek vermemiz gerekirse mesela ben Twitch'ten yayın yaptığım sırada görüntüyü küçültüp ekranın bir köşesine koydum. Zaten görüntü küçüldüğünde kalitesi doğal olarak artmış oluyor. Bu şekilde çok daha iyi performans elde etmiş oldum. Görüntü kalitesi gayet yeterliydi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda bir yayıncı edasıyla kameramı sol tarafa yerleştirdim. Şu anda sizlerle birlikte bir C S G O yayını yapmaya çalışıyorum. Burada tabii amaç kamerayı denemek. Hani iyi oynamak falan değil. Biraz oynayalım isterseniz. Gördüğünüz gibi görüntüyü küçülttüğümde yaklaşık olarak görüntü kalitesi bu şekilde oluyor. Yani bence yeterli bir kalitede olduğunu söyleyebilirim. Yine ses kaydında kameranın kendi üzerindeki mikrofondan alıyorum. Mesafe olarak da yetmiş seksen santimetre olduğunu söylemem gerekiyor. Biraz oynayalım. Bakalım ses ve kayıt performansı nasıl? Yapma! Yapma! Kaydımızın Full H D olduğunu söylemek istiyorum tekrardan. O yüzden zaten bilgisayarda bir F P S düşüklüğü var. Hani yayın yapmak isteyenler için bu bilgisayar yeterli değil C S G O'da. En azından bin seksen p'de. Yine penceremiz açık. Nereden vuruyorsun ya? Yine penceremiz açık. Gün ışığı geliyor aynı şekilde. Şartlar aşağı yukarı aynı. Bakalım inşallah size güzel bir kayıt yapmış oluyorum şu an. Çok da uzatmadan şu adamda vurup.
Bir kişiyi daha vurabilirsem kaydı sonlandıracağım. Ah, bacağı gitti seksen bir. Hayır. Neredesin lan, demin buradaydın sen. Güle güle. Arkadaşlar kaydımız burada sonlanmış bulunuyor.
Yalnız ürünü verimli şekilde kullanmamız için ortamın iyi aydınlatılmış olması gerekiyor. Zira kameranın düşük ışık performansı gerçekten kötü. Bu ürünle alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Aklınıza takılan her türlü soruyu yorumlarda yazmayı unutmayın. Bana destek olmak için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Teşekkürler.